Uzun ip elimizde, oltalar elimizde, biz gideriz balığa hep balığa. Merhaba arkadaşlar. Avcı Dede jeneriğini izlediniz. Fakat bugün balığa gitmeyeceğiz. Balıkla ilgili bir şey yapmayacağız. Fakat balık malzemesi yapmak için kullanacağımız bir teknoloji geliştirdik. Bu da Avcı Dede'nin teknoloji jeneriği. Ne diyorsunuz? Teknolojik gelişmelerle karşınızdayız. Yeni bir alet yaptık. Bu da açılı çıta kesimi veya da düz kesimler, değişik açılarla kesim yapabileceğiniz bir makine icadımız var. Bu teknoloji Avcı Dede teknolojisiyle üretilmiş ürünler yapacak size. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün size şöyle bir makine yaptım. Bu makine açılı kesim yapıyor. Düz istediğiniz ölçüler dik açılı kesimler yapıyor. Şimdi önce bir plaka tahta alıyoruz elimize şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunu köşelerinden deliyoruz. Buralara vidalar koyuyoruz ki yere sabitlemek için. Yani bunu yere sabitlemeden önce altına bir tane sünger plaka koyarsak ses titreşimleri etrafı rahatsız etmez kimseyi. Bunun için kullanacağımız malzeme bir tane hurdacıdan alınmış bir motor, bir tane matkap ucu, bir tane daire kesim testeresi. Öncelikle arkadaşlar böyle iki tane, şurada gördüğünüz gibi iki tane şunları takoz tahta kesiyoruz. Bunları ortasından bir güzel şöyle bağlıyoruz. Bağladığımız yerini tabii tek başına bağlamıyoruz. Arasına bir tane şöyle burada gördüğünüz gibi şöyle bir parça koyuyoruz. Şunun gibi şurasını koyuyoruz. Bunun ortasına bu oynar şekilde olacak böyle. Görebiliyor musunuz? Böyle oynuyor bu. Ortasına bağlamış olduk, sabitlemiş olduk. Şuradan şöyle göstereyim. Bakın. Böyle bu oynayacak burada. Bunun oynaması için tabii bir de şeye altına aşağı bastırınca tekrar yerine geri gelmesi için bir yay koyuyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz yay. Bu yayı isterseniz alçak, isterseniz yüksek yapabilirsiniz. Yayı yerini değiştirerek şöyle göstereyim. Şu yayın şeklini böyle çevirip şuraya getirirseniz döndürüp bu yüksekte kalır. Yani buraya koyacağınız şey mesafe ağacın kalınlığına göre değişebilir. Bu yayı bu tarafa çevirirseniz böyle arkaya doğru, o zaman alçak mesafe kalır burada. Çıta falan kesmek için kullanabilirsiniz. Şimdi bu görmüş olduğunuz motor hurdacıdan alınmış, 10 liraya alınmış bir motor. Bu motoru bir böyle kelepçe yardımıyla buradaki şeye bağladık. Şuraya vidaladık bunu sıkıca. Oynar şeye, tahtaya vidaladık.
Üstüne de bu kelepçenin üstündeki vidalama yerleri üstünde bu tutma yerini, bastırma yerini, sapı monte ettim. Bir ağaçtan, yuvarlak bir ağaç parçasından ilave ettim. Buradan da elektrik bağlantısı geliyor. Burada açma kapama düğmesi var. Açma kapama düğmesi arkadan kabloyla böyle buraya sabitledim onu şuraya. Şuradan oynamasın diye. Biraz ağır bir şey oldu. Sonra arkadaşlar burada bu görmüş olduğunuz şeyi, motoru buraya ucuna bir dişli daire testere. Şöyle kaldırayım şunu şuradan göstereyim. Şöyle bir daire testere koydum. Şuradan göstereyim şöyle. Şunu kaldıralım güvenlik şeyini, şapkası. Ve üzerine bir tane plastik kolonya şişesinden de bir şey kestim koydum. Koruyucu bir şey. Yani tozu gelmesin, yani bir şey olursa çıkması yerinden hasar vermesin diye. Tabii bunları yaparken böyle tehlikeli işler bunlar. Maske, gözlük takmayı unutmayın. Koruyucu gözlük takmayı unutmayın arkadaşlar. Sonuçta gördüğünüz gibi böyle bir alet ortaya çıktı. Bu açılı kesim olayını nasıl yapıyoruz? Açılı kesim olayını şuraya koyduğumuz bir takoz tahtayla. Bu tahtayı da alttan buraya vidaladık. Yani ortasından vidaladık buraya bu tahtayı. Ama bu vidalamak şey sıkı vida değil tabii. Oynar şekilde. Bunu şöyle ileri geri şeye doğru, böyle sağa sola doğru oynatabiliyorsunuz. Bakın. Burada kırmızı çizgilerle çizdim ben. Şurada gördüğünüz gibi çizgileri göstereyim size. 45 derece, 90 derece gibi çizgilerle bunu ayarlıyorsunuz. Tam bu çizginin üzerine getirdiğiniz zaman şuraya mesela şu anda bu 45 derecede duruyor. Şuraya getirirseniz şöyle çizginin üstüne, o zaman bu da işte 90 derece bu. Şimdi burada anlaşılmayan bir şey var mı? Yok herhalde. Bu bastırmalı böyle oynar başlıklı. Şimdi kesim yaparak bu yaptığımız işin ne işe yaradığını göreceğiz arkadaşlar. Bunun altına bir tane sünger koyayım, ses çıkartmasın diye. Şöyle. Evet. Süngerimizi koyduk. Şöyle gösterelim. Şuradan şöyle. Şimdi fişini takıyoruz onun. Evet. Bu çalıştırma sesi bu. Tabii bunu buradan sabitlerseniz yere şeyleri, vidaları bir güzel oynamaz, sağa sola kesimlerden oynamaz. Şimdi kesimlerini yapacağız arkadaşlar bunları. Önce bir çıta kesimi, açılı bir çıta kesimi yapacağız. Şu görmüş olduğunuz ucu açılı bir şekilde keseceğiz şimdi. Şu iki parçayı buraya koydum ki çıtayı böyle düzgün şekilde tutsun diye. Verilmiş şekilde. Şimdi çalıştırıyorum. Ve başlıyorum.
Şimdi bunu düz, düz kesim yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de açılı kesim yapacağız. Açılı kesim yapmak için bunu çeviriyoruz. 45 dereceye getiriyoruz. Bir çerçeve yaparken, yani köşe birleştirmesi yaparken, ufak tefek hobi işlerinde kullanmak için ya da maket balık yapmak için kullanacağınız tahtanın köşelerini kesmek için. Şu anda bu açılı kesim şekline geldi. 45 dereceye geldi. Bunun için kesim yapacağız arkadaşlar. Çalıştırıyorum şimdi. Görüyor musunuz orada? Bastırıyorum. Bakın gördünüz mü? Açılı kesim yaptık. Şöyle göstereyim. Bu kadar basit bir şey. Gördüğünüz gibi. Ya da buna bir düz kesim yapacaksınız. Mesela tahta keseceksiniz. O zaman tekrar şey yapın. Bir geniş tahta inceltmek istiyorsanız diyelim mesela. Şöyle yapalım. Şöyle getirelim açıyı. Yani ters 90, tam 90 derece tersine çevirmiş olduk bu sefer. Şurasını koyalım. Şöyle. Kesilmemiş iki daha kestiğim yer var da onu göstereceğim size. Tekrar çalıştırıyorum. Şuradan yapalım şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi böyle istediğiniz şekilde çıtalarla kesebilirsiniz düz tahtalardan da. İşte bu size Avcı Dede'nin yeni bir teknoloji hizmetiydi. İzlediğiniz için ben teşekkür ederim. Fakat sizler abone olmanızı, abone oldurtmanızı rica ediyorum. Maddi, manevi, psikolojik, ruhsal, teknolojik, nörolojik, astrolojik her türlü desteği bekliyorum arkadaşlar. Hepinize rast gelsin diyorum. Yeni buluşmalarda, yeni icatlarda hep birlikte buluşmak üzere, görüşmek üzere. Çok tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.